Öncelikle bir böyle e, üç aksisli, yani üç eksenli gimbal'ımız var. Şöyle açayım hemen. Bu e, gimbal'ı ben hexacopter için aldım. Ben sadece yarış dronlarıyla değil, aynı zamanda hexakopterlerle de uğraşıyorum. Bir tane hexakopter topladım. Onun için şöyle bir gimbal aldım. Şöyle çıkartayım. Bu şekilde. Gimbal'ın e, tabii üstündeki kamerayı ben taktım. Normalde kamera yok. Böyle kendinden bir kartı var. üç aksisli. İşte sağ, sol, e, yukarı, aşağı. Bir de şöyle yatay, e, yatabiliyor. Bunu direkt hexakoptere takıp şuradaki girişleriyle şuradaki girişlerini de e, muhtemelen kontrol kartına takıyoruz ve kontrol ediyoruz. Bu böyle. Bu GoPro'larla uyumlu ve GoPro'larla aynı boyutta olan aksiyon kameralarıyla uyumlu. Benimki böyle bir tane General Home'un bir aksiyon kamerası. Sonra bir tane tek aksisli gimbal'ım var. Bunu da gene hexakopter için aldım ama bunu kendim ekrandan görüntülemek için aldım. Bunu e, kayıt yapmak için aldım. Bunu direkt ekrandan bakarken e, kullanmak için aldım. Şöyle hemen açayım. Böyle zaten çok bir şey yok. Küçük bir gimbal. Bu gimbal tek aksisli. Şöyle netleyeyim. Sadece e, sola ve sağa gidiyor. Kendinden kamerası var. Bir tane brushless motor koymuşlar buraya. Bunu sabitliyorsunuz. Sola sağa gidiyor. Böyle kabloları var. Şu şekilde. Böyle. İçinden bir de bir tane kağıt çıkıyor. Onu da göstereyim. Ne olduğuna dair işte bilgilerin olduğu bir kağıt çıkıyor. Sonrasında bir tane, şimdi biz bu, ben daha doğrusu yarış dronları işine yeni başladım. Daha şu ana kadar hep e, drone'a bakarak uçurdum. Hiç kamera takıp uçurmadım. Bir tane de kamera lazımdı bana. O yüzden bin iki yüz T V L'lik böyle dandik bir kamera aldım. Aslında dandik değil de bunların e, gecikme süreleri öbür kameralara göre daha uzun. O yüzden dandik diyorum. Şöyle açayım hemen. Kamera bu.
Böyle. Lens kapağı var, çıkıyor. İşte üç tane girişi var. Ee, daha doğrusu çıkışı var. Ee, artı eksi, bir de sinyal. Onun haricinde bu drone'un şasisine, frame'ine takmaya yarayan parçalardan var. Şu metal uzantıdan. Onun vidaları var. Öyle. Ee, kağıdı var. Burada bir sürü model var. Bizimki şu C M bin iki yüz. Bunlar için tabii bir tane de ekran lazım. Ee, ekrana görüntü almak için de bir tane receiver'a ihtiyacımız var. Onun için de şu seti aldım. Bunlar bir tanesi R C sekiz yüz otuz iki, diğeri de T C sekiz yüz otuz iki. Bu verici, bu alıcı. Bu alıcıyı herhangi bir ekrana takabiliyorsunuz. Ben normal bir gözlük değil de ekrandan kontrol etmek istiyorum. Yani bir normal bir ekranı alacağım. O ekrana kablolarıyla bunu takacağım ve kullanacağım. Çünkü istediğim zaman başka bir yerde de kullanabileceğim böylelikle. Şöyle kutusunu açalım. İçinden anten, anteni çıkıyor bir tane. Şu çubuk antenlerden. Keşke netlese. Şöyle. Bu. Kabloları çıkıyor. Ee, işte bunu şöyle takıyorsunuz. Out bire takıyorsunuz. Bunları da, e, ekranınıza takıyorsunuz. Bir tane de beslemek için böyle bir kablo çıkıyor. Şuradan takıyorsunuz bunu. Böyle. Bunu da buraya takıyorsunuz. D C on ikiye. Bakın gördüğünüz gibi. Bunun alıcısı, e, vericisi var demiştim. T S sekiz yüz otuz iki, onu da açayım. Şöyle. Kendisi bu. Çıkartıyorum. Kendisi bu. Bu şekilde. Gene kabloları var. Şurada. Bir tane, bir tane anteni, bir tane çubuk anteni ve şu garip, eee, şekle sahip kablosu var. Öyle. Bunu ante-, e, çubuk antenini buraya takıyoruz.
Sonrasında bu şeyi de, kabloyu da şuraya takıyoruz. Böyle. Burada şu şekilde bir tane besleme ve gene aynı şekilde e, alıcı, daha doğrusu vericiye e, bilgi, bilgi aktarmasını sağlayan kablolar var. Şöyle. Bu da gene aynı şekilde bu küçük e, bataryalarla, lipo bataryalarla çalışabiliyor. Direkt buna takıp çalıştırabiliyorsunuz. Motor grubu aldım. Yedek. Şöyle motorlar aldım. Hemen çıkartayım, göstereyim. M T yirmi iki sıfır dört motorlar aldım. Bunlardan tabi dört tane var. Bir böyle bir poşette iki tane. Diğer poşette de şurada da iki tane. Toplamda dört tane var. Onun haricinde bir tane Tarot full set bir drone aldım. Yarış drone'u aldım. Tarot iki yüz elli H ee, bu drone'un ismi. Daha doğrusu setin ismi. Hemen açayım bunu da. Şöyle bir sürü parçası var. İşte şurayı ben bir toparlayayım, geleyim sizlere bir dakika. Evet, geldim. Ee, bu arada e, demin o üç eksenli gimbal'ı gösterirken parçalarını göstermeyi unutmuşum. Bu şekilde takmak için ve e, beslemek için parçaları var. Şimdi Tarot drone'a geçelim. Tarot drone'u şu şekilde göstereyim. Kendisi böyle bayağı küçük bana kalırsa. Şöyle. Tabii bu komple yapılmış hali değil, sadece bir kısmı. Burada yan plastikleri var. Diğer e, frame'in e, parçaları var. Burada başka lazım olacak işte bu katları e, yaparken araya koyulan vidalardan var. Onun haricinde motorları şunlar. Bunlardan dört tane var. Şöyle dört tane var. Bakın bu pervanesi, her bir motora iki tane pervane var. Şöyle küçük motorlar. Bunları kullanıyoruz Tarot'ta. E S C'leri bunlar. Bunlardan gene işte dört tane. Burada e, kontrol kartı parçaları var.
Bir tane C C üç D Atom kullanıyorlar. Onun haricinde o ara katlar var. Şöyle. Açmayayım şimdi, çok dağılır açarsam. Ben bunu yapımında size tekrar videosunu çekerim. Burada kabloları var. Onun dışında koruma, motor koruma plastikleri var. Bu şekilde. Ve böyle bir şey var. Burada da işte bunu açabilirim. Bunda sorun yok. Makaronu koymuşlar. Makaronu var. Ondan sonra bayağı makaron koymuşlar. Ee, batarya ban, e, batarya bandı var. Bu şey cırt cırt şunlardan. Bu cırt cırtlardan. Böyle bir tane daha var. Pil, e, kayışı. Onun haricinde <laughs> logoları var. Ben bunları ilk defa gördüm. Tatlıymış. Bir de şöyle bataryayı işte takmak için X T altmış konnektör var. E, motorların uçları için. Bunlara yanlış hatırlamıyorsam muz bir şey deniyordu. Bu motorlara takılıyordu. Motorların bir dakika. Şu motorlara takıp bunları da E S C'ye takıyorduk şu şeyler. Bu kadar. İçinden bunlar çıkıyor. İlk kez bir kutu açılışı videosu çektim. Heyecanlıydım. Bana kalırsa güzel oldu. Kısa kısa her şeyin bilgisini verdim. Ee, bu tarotu zaten yapacağım zaman size videosunu çekip atacağım. Bu tra-, vericiyi de, e, takarken size nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.